Türkiye'deki bir savunma sanayi firması tarafından geliştirilen robot yunus balığı Türkiye karasularında yüzeceği günü bekliyor. Askeri robot yunusların yirmi üç Nisan iki bin yirmi ikide İstanbul Boğazı'nda yüzdürülmesi planlanıyor.
Sosyal medyada basın.
Robot yunus balığı deniz altında arama kurtarma yapmak üzere planlandı. Türkiye'deki bir savunma sanayi firması tarafından geliştirilen robot yunus balığı Türkiye karasularında yüzeceği günü bekliyor. Saha Expo Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda görücüye çıkan yapay zeka ürünü olan askeri robot yunuslar haberleşme imkanının yanı sıra su altında arama kurtarmada yapmak üzere planlanıyor.
Suyun altında haberleşmenin olmadığı yerde e, sürünün avantajından faydalanarak e, birbirleriyle haberleş, kendi dillerinde birbirleriyle haberleşmesini sağlıyoruz. E, su altının e, gözetlenmesi, dinlenmesi, raporlanması, su analizleri, haritalaması ve istihbarat ve savunma sanayi ile ilgili gelebilecek diğer talepleri karşılamak üzere bu ürünü yaptık. yirmi üç Nisan iki bin yirmi ikide inşallah İstanbul Boğazı'nda iki tanesi sırtını göstermiş olacak. Şu anda testleri ilk kez resmi gösterimi yirmi üç Nisan iki bin yirmi ikide olacak. Şu anda suda iki tane yüzen test Yunus'umuz var. Çalışmalar devam ediyor.
Önümüzdeki yirmi üç Nisan tarihinde İstanbul Boğazı'nda yüzdürülmesi beklenen askeri robot yunuslar tekil veya sürüler halinde deniz altında arama, keşif, gözlem, kurtarma, saldırı ve savunma görevleri icra edecek.